Ha.
Ulan bir de şimdi
Bak bak. Bak kafası yoruluyor Burhan amca. Kafası yoruluyor.
ya artık taşıyamıyor.
Evet, kafasını taşıyamıyor, yazık ya.
Ya güneş beynine vurmuş.
E niye söylemediler Melen'e eşek düşmüş de dünden beri?
Şimdi söylüyor atmış da.
Bak bak bak. Bak zor, kafayı zor tartıyor. Ulan az daha bekle, geliyor itfaiye hadi.
Ha bak.
Alttan bağlıyor.
2 günden beri buradaymış, yazık günah ya.
2 gün mü?
Hı hı.
İyi durmuş.
Çocuklar görmüş de.
Ha şeyi var. Hemen.
Hareket ettirebiliyor mu Fatih?
Hadi kızım.
İyi.
Aha.
Tamam, öyle daha iyi.
Ha.
Buna gerek kalmayacak.
Tamam dayı.
Şey yap.